Merhaba arkadaşlar. Bugün eşlik ve benzerlik konusunu işleyeceğiz. Ee, siz de benimle birlikte defterinizi alıp notlarınızı almanızı isteyeceğim ben. Ee, defter videoyu gerekli yerlerde durdurup notlarınızı alıp yine devam etmenizi istiyorum. Önce başlık olarak eşlik ve benzerlik yazın. Yan başlığımız eşlik. Şimdi iki üçgenin ya da iki şeklin birbirine eşit olabilmesi için bütün kenarlarının eşit ve e, kenarların karşısındaki açıların da eşit olması gerekiyor. Arkadaşlar eşliği tek yumurta ikizi iki kişi olarak düşünebilirsiniz. Şu arkadaşlar birbiriyle eşit. Gördüğünüz gibi boylar, saçlar, evet, kulaklıklarına kadar hepsi eşit. Benzerlik ise orantılı, karşılıklı kenarlar orantılı ve karşılıklı açılar eşit olacak şekillere de benzerlik deniyor. Sembolü şöyle arkadaşlar. Ee, benzerlik sembolü şöyle gösteriyoruz. Yan yatmış S harfi olarak. Eğer bunun altına eşittir işareti de koyarsak eş ve benzer anlamına geliyor. Bütün eşit şekiller benzer, benzerdir ama benzer şekiller eşit olmayabilir. Mesela benzerliğe bir örnek olarak şunu verebiliriz. Mesela bir babayla oğlu. Bir babayla oğlu birbirine benzerdir fakat birbirine eşit değillerdir. Peki biz iki şekli eş ve benzerini nasıl gösterebiliriz? Şöyle gösterebiliriz arkadaşlar. Örneğin burada şu an bize benzer iki üçgen vermiş. Biri diğerinin iki katı olan iki üçgen. Hatta ben şimdi buradaki benzerlik oranımı bire düşüreyim. Yani iki üçgeni birbirine eşitleyeyim. Evet, bir yaptığımda arkadaşlar şu an eşit olan iki tane üçgen görüyoruz. Program otomatik olarak bize eşit iki üçgen çiziyor. Bakın ben üçgenin açısını değiştirdim. Karşıdaki üçgenin açısı da değişti. elli üç virgül ikiye elli ikiye elli iki, kırk üçe kırk üç, seksen beşe seksen beş. Kenar uzunlukları da yine aynı. Bakın değiştirdiğimde yine açılar aynı. Kenarlara bakıyorum. on altı buçuk, on altı buçuk, on beş nokta üç, on beş nokta üç, yirmi iki virgül dokuz, yirmi iki virgül dokuz. Açılar da birbirine eşit. İki şeklin eş olabilmesi için bütün açılarının aynı ve bütün kenarlarının aynı olması gerekiyor. Yani hem açılar aynı olacak hem kenarlar aynı olacak. O zaman biz bu iki üçgenin eş olduğunu söyleyebiliriz. Şekiller benzer olduğunda ise bakalım hemen benzerlik oranımızı üç yapayım hatta. Bakalım, evet, üç katı büyüklüğünde büyük bir üçgen çizdi bize. Şöyle yazımızı buradan alalım.
Arkadaşlar şimdi baktığınızda bu üçgen yandaki üçgenin tam üç katı. Bu arada ben büyütme küçültme işlemi yaptığımda da yine ilk haldeki üçgenlerime benzer üçgenler elde ediyorum. Şimdi açılara bakıyoruz. kırk bir nokta sekize kırk bir nokta sekiz, doksan iki doksan iki, kırk beş kırk beş derece. Açılarımız eşit ama kenarlarımız tam tersi orantılı. Biri diğerinin üç katı olacak şekilde. on altı buçuğa işte kırk dokuz buçuk, yirmi iki nokta dokuza altmış sekiz virgül sekiz olacak şekilde. Ben şimdi şekli değiştiriyorum. Bakın şekil değişti, kenar uzunlukları değişti. yirmi üç, otuz iki, yirmi iki virgüllerini söylemeden söylüyorum. doksan beş, altmış sekiz ve yetmiş bir oldu. Ama ama arkadaşlar açılarımız yine değişmedi. Niye? Yine açılarımız aynı kaldı. Şöyle aynı kaldı. kırk, bu açımız kırk beş nokta sekiz. Şurada üst kısımda kaldı. Tepedeki açımız kırk beş nokta sekiz. seksen altıya seksen altı, kırk yediye kırk yedi. Yani kenar uzunluklarımız değişse bile açılarımız her zaman birbirine eşit çıkacaktır. Açımızı şöyle yerine alalım. Evet, seni de yerine alalım. Evet, gördüğünüz gibi seksen iki nokta yediye seksen iki nokta yedi üstte açımız kırk bir nokta ikiye, orada görünmeyen açımız kırk bir nokta iki, elli altı virgül iki, elli altı virgül iki, kenarlar birbirinin katı. Yani şunu söyleyebiliriz ki şekiller eğer eşitse hem kenarlar hem açılar eşit. Eğer şekiller benzerse açılar eşit, kenarlar orantılıdır diyebiliriz. Şimdi biz bize verilen iki üçgenin birbirine eş mi benzer mi olduğunu nasıl anlayabiliriz? Ve benzerlik oranını nasıl bulabiliriz? Öncelikle benzerlik oranı yazmanızı istiyorum. İki çokgenin karşılık iki çokgenin karşılıklı kenarları oranına benzerlik oranı denir diyoruz. Ben size iki tane üçgen çizeyim. Bunların benzerlik oranını bulalım. Bu bizim A B C üçgenimiz olsun. Diğeri de K L M üçgenimiz olsun. Kenarlarımız on iki, on altı, yirmi. Diğer kenarlarımız da yirmi dört, on sekiz ve otuz. Arkadaşlar iki üçgenimiz, bu iki üçgen birbirine benzer midir? Benzerse benzerlik oranını bulalım. Şimdi biz oranlayacağız ama neye göre oranlayacağız? Şuna göre oranlayacağız. Şimdi hangi kenarı hangi kenarı oranlayacağımı şöyle karar veriyorum. A B C üçgeninde en büyük kenar ile K L M üçgenindeki en büyük kenarı oranlayacağız. Şimdi A B C üçgenindeki en büyük kenar kim? yirmi. K L M üçgeninde en büyük kenarımız kim? otuz. O zaman biz yirmiyi otuza oranlayacağız. Sonra ikinci sırada yirmiden sonra burada en büyük kim? on altı. on altı. Diğer üçgende en büyük kim yirmiden otuzdan sonra yirmi dört.
Kalan kenarlarımız da on ikiye on sekiz. Arkadaşlar sadeleştirdiğinizde ona böldüğünüzde iki, ona böldüğünüzde üç. sekize bölüyorum iki, sekize bölüyorum üç, altıya bölüyorum iki, altıya bölüyorum üç. O halde benim benzerlik oranım iki bölü üç. Peki ben şimdi size bununla ilgili bir örnek vereyim. Siz bunu videoyu durdurup yazın. Sonrasında benim vereceğim örneği çözün arkadaşlar. Evet, şimdi size vereceğim üçgende üçgenlerin birbirine benzer olup olmadığını, benzerse benzerlik oranını hesaplamanızı isteyeceğim. Köşelere L, K, M, bu köşeye P, R ve S diyelim. on sekiz, on altı, on, sekiz, altı. Arkadaşlar bu iki üçgen birbirine benzer midir? Benzerse benzerlik oranı nedir? Siz videoyu durdurup öncelikle kendiniz çözün. Sonrasında benim anlattığım çözümü dinleyebilirsiniz. Şimdi burada en uzun kenarımız on sekiz. Diğer üçgende en uzun kenarımız dokuz. Kaç katı? iki katı. İkinciye bakıyoruz. Burada sonra en uzun on altı. Diğer üçgende en uzun sekiz. Son olarak burada en kısa kenarımız on, diğer tarafta altı. Baktığımda bu iki katı, bu iki katı ama burada iki katı değil. O zaman bu iki üçgen benzer değildir arkadaşlar. Benzer olmayan şekillerde de benzerlik oranı olmaz. Bir örnek daha çözelim isterseniz. Köşelere B R N diyorum. Diğer köşelere de K L C diyorum. yirmi, yirmi beş, otuz, on iki, on beş ve on sekiz. Arkadaşlar bu iki üçgen benzer midir? Benzerse benzerlik oranını hesaplayın. Yine videonuzu durdurup siz hesapladıktan sonra benim anlatacağım çözümü dinleyebilirsiniz. Öncelikle buradaki en uzun kenarım kim? otuz, otuz santimetre yazdım. Bölü diğer üçgendeki en uzun kenarım on sekiz santimetre. İkinci olarak burada en uzun kenarım yirmi beş, diğer üçgende on beş. Son olarak yirmiye on iki. Sadeleştirme işlemi yapayım. altıya bölüyorum beş, altıya bölüyorum üç, beşe bölüyorum beş, beşe bölüyorum üç, dörde bölüyorum beş, dörde bölüyorum üç. Evet, demek ki bu iki üçgenin benzerlik oranı nedir? beş bölü üçtür ve bu üçgenler birbirine benzerdir.
Şimdi arkadaşlar tekrar bir yan başlık atmanızı istiyorum. Benzerlik ifadesi. Benzerlik ifadesi iki üçgenin arasındaki benzerlik benzer olan açıları ve kenarları gösteren ifadedir. Yani hangi açı hangi açıya eşit, hangi kenarı hangi kenara böleceğiz, tüm bunları gösteren ifadeye benzerlik ifadesi denir. Şöyle çözdüğümüz örnek üzerinden ben size benzerlik ifadesini anlatayım arkadaşlar. Şimdi burada biz otuzu kime böldük? on sekize böldük. O zaman şunu söyleyebilirim. otuz santim olan kenarın karşısındaki açı on sekiz santim olan kenarın, kar kenarın karşısındaki açı eşittir. Yani burada otuzun karşısında kim var? B açısı var. Burada on sekizin karşısında kim var? K açısı var. O zaman B açısı K açısına eşittir. B açısı eşittir K açısına. İkinci olarak burada yirmi beşi biz on beşe böldük. Yani yani buradaki yirmi beşin karşısındaki R açısı buradaki on beşin karşısındaki L açısına eşittir. R açısı eşittir L açısına. Son olarak geriye kalan N açısı eşittir. N açımız eşittir kime? Orada kalan son açımıza C açısına eşittir. Arkadaşlar buradan ben iki üçgenin benzerlik hangi açılarının eşit olduğunu buldum. Bu eş açılardan da benzerlik ifadesini şu sırayı şu sırayı takip ederek yazabilirim. Yani B R N üçgeni benzerdir K L C üçgenine. Sağ alt köşeme yazayım. B R N üçgeni benzerdir K L C üçgenine. Peki bu benzerlik ifadesi bana neyi verir? Yani ben bu benzerlik ifadesine bakarak neleri elde edebilirim? Şunları elde edebilirim arkadaşlar buradan baktığınızda. Buradaki birinci yazdığım açı B açısı, burada birinci yazdığım açıya K açısına eşit olmak zorundadır. Buradaki ikinci açı R açısı, buradaki ikinci açıya L'ye eşit olmak zorundadır. N açısı da C açısına eşit olmak zorundadır ve buradaki sıralama önemlidir. Yani sıralamayı kafanıza göre harfleri yazamazsınız. Burada hangi açı hangi açı eşitse aynı sırada yazılmak zorundadır. Peki sadece açıları mı buradan bulabiliyoruz? Hayır. Arkadaşlar kenarları da buradan hangi kenarın hangi kenarla orantılı olduğunu da buradan bulabiliyoruz. Onu nasıl tespit ediyoruz? Şöyle tespit ediyoruz. B R kenarı L C kenarına orantılıdır. R N kenarı L C kenarıyla orantılıdır. Ve son olarak şu kırmızıyla göstereyim. Şu B N kenarı da K C kenarıyla orantılı olmak zorundadır. Yani adam bana bu ifadeyi verdiğinde ben sadece bu ifadeden hangi kenarlar birbiriyle orantılı, hangi açılar birbirine eşit bunun tespitini yapabilirim. Şimdi ben size bununla ilgili bir örnek vereyim. Siz bu üçgenler benzer mi? Benzerse benzerlik oranı nedir? Bunun hesaplayın arkadaşlar. Şimdi ben iki tane üçgen çiziyorum size. Birinci üçgenim. Biraz daha eğik çizsem daha güzel olacak. Kenarlarım B köşesi, A köşesi, C köşesi. altı santim, sekiz santim, on santim diyelim. yirmi, on beş, yirmi beş. Burası da D, E, F olsun. Şimdi arkadaşlar yine videoyu durdurup çözümü siz kendiniz yapacaksınız. Videomuzu durdurun. Bu iki üçgen birbirine benzer mi? Benzerse benzerlik oranı ve benzerlik ifadesini bulunuz. Ben çözüme yine devam ediyorum. Siz çözdükten sonra tekrar videonun devamını izleyebilirsiniz. Buradaki en uzun kenarım on santimetre bölü diğer taraftaki en uzunum yirmi beş santimetre. Eşittir. Burada ikinci sırada sekiz santim, diğer tarafta ikinci sırada yirmi, en kısa kenarım altı, diğer taraftaki en kısa kenarım da on beş. Sadeleştirdiğinizde beşe böldüm iki bölü üç, dörde böldüm, özür diliyorum, beşe böldüm iki bölü beş, dörde böldüm iki bölü beş, üçe böldüm iki bölü beş. Demek ki benim benzerlik oranım iki bölü beş. Peki benzerlik ifadesini nasıl bulacağız? Arkadaşlar direkt ilk önce açıları şöyle tespit ediyorduk. on dereceyi on, on santimetreyi yirmi beş santimetreye böldük. on santimetrenin karşısında B açısı var. yirmi beş santimetrenin karşısında E açısı var. Yani demek ki B açısı E açısına eşit. Hatta <coughs> direkt şurada şu oranların üstüne yazarak da daha pratik bir şekilde elde edebilirim. Yani on santim, on santimin karşısında B, yirmi beşin karşısında direkt E var. Buraya yazarak direkt kısadan hani elde edebilirim. sekiz santimin karşısında A var. altı santimin karşısında da kim var? C açısı var. yirmi santimetrenin karşısında baktığınızda F var. on beş santimetrenin karşısında da D açısı var. O zaman B A C üçgeni benzerdir E F D üçgenine diye belirtebiliriz. Buradan da şunu anlıyoruz. B açısı E açısına eşit, A açısı F açısına eşit, C açısı da D açısına eşittir diyebiliriz. Ve aynı zamanda hangi kenarları oranladığımı da tespit edebiliriz. Şimdi hangi kenarları oranlamıştık ona da bir bakalım kısaca.
A B kenarını E F kenarına oranladık. Doğru mu? A B kenarı altı, E F kenarı on beş. Gördüğünüz gibi burada biz altıyı on beşe oranladık. Aynı şekilde kenarların oranına da buradan bakabiliriz. Bir örnek daha vereyim bununla ilgili. Siz de yine örneği defterinize yazın. Defterinizde bunun çözümünü yapın. Daha sonra çözümü yaptıktan sonra videoyu devam ettirip benim yaptığım işlemi inceleyebilirsiniz. Evet, verilen iki üçgende bize şu ifadeyi vermiş. K L C üçgeni, K özür diliyorum, K L M üçgeni üçgeni benzerdir A B C üçgenine. Of, pardon, A C B üçgenine. Evet. Şimdi bu ifadeden yararlanarak X ve Y'yi bulunuz. Videoyu durdurup çözüme bak yapın. Sonrasında benim anlatacağım çözümü dinleyin. Arkadaşlar açılardan yola çıkarsak eğer, şimdi burada birinci açımız K. Burada, buradaki birinci açımız A. Demek ki K açısı A açısına eşit. K'nin karşısındaki kenarı A'nın karşısındaki kenara böleceğiz. K açısının karşısındaki kenar beş santim. A açısının karşısındaki kenar x santim. Yani biz beşi x'e böleceğiz. İkinci olarak, hatta ikinciyi kenarlardan bulalım. Şöyle bakalım. Şimdi kenardan bakarsak arkadaşlar K L kenarını A C kenarına böleceğiz. E, K L kenarı kaç santim? üç santim. Evet, tahtamızın azizliğine uğradık. üç santim. Diğer kenarımız kaç santim? A C kenarımız Y santimetre. Son olarak kalan kenarlarımız kim? Burada dört kaldı, burada altmış kaldı. dört bölü altmış. Şimdi arkadaşlar içler dışlar da yapabiliriz. Yoksa direkt orantıdan, yani sadeleştirme, genişletme yaparak da yapabiliriz. Ben her ikisini anlatayım. Şimdi içler dışlar yapabilmek için beş bölü x ile dört bölü altmış kesrimi alıyorum. beş bölü x eşittir dört bölü altmışa.
İçler dışlar yaptığınızda ne olur? dört x eşittir altmış ile beşi çarparım üç yüz. üç yüzü dörde böldüğünüzde x ne çıkacaktır? yetmiş beş. X eşittir yetmiş beş derece. Ya da içler dışlar yapmadan şunu yapabiliriz. Önce bu kesrimi sadeleştiririm. dört ile sadeleştiririm. bir bölü on beş. Şunu bakarım arkadaşlar. Şimdi bu kesrim beş bölü x. Siz bir bölü on beşi neyle genişletirseniz pay beş olur? beş ile genişletirseniz. bir bölü on beşi bir bölü on beşi beş ile genişleterek bir bölü on beşi eğer beş ile genişletirsem ben beş kere bir beş, beş çarpı on beş yetmiş beş, direkt beş bölü yetmiş beşten x değerini yetmiş beş bulabilirim. Aynı şekilde şu şeklimi sileyim, onun yerinde çözeyim işlemimi. Aynı şekilde şimdi bir bölü on beş kesrimi üç bölü y'ye eşit. Bunu ben payını üç yapabilmek için üç ile genişletirim. üç kere bir üç, üç kere on beş kırk beş. Aynı şekilde y değerimi de hesaplayabilirim.